Sevgili arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ben. Bugün ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik sistemi ve eşitsizliklerden bahsedeceğim size. Şimdi burada eşitsizlikler şöyle. Bir fx ikinci dereceden parabol denklemi, yani ikinci dereceden bir denklem ya büyüktür 0 ya büyük eşittir 0 ya küçüktür 0 ya da küçük eşittir 0 olacak şekilde bu ifadeleri biz ikinci dereceden eşitsizlik deriz. Şimdi bizdeki buradaki fx fonksiyonumuz genellikle iki tane px çarpı qx gibi çarpanlarına ayrılmış ya da bölüm şeklinde verecek. Biz bir kere buradaki çarpan ya da bölüm durumunda olan bütün ikinci dereceden veya birinci dereceden ifadelerin her birini ayrı ayrı çarpanlara ayırdıktan sonra bakın önce çarpanlara ayrılacak. Çarpanlara ayrılacak. Yani ikinci dereceden denklem halindeyse çarpanlara ayırma yapılacak. Tamam mı gençler? Yapılacak. Daha sonra bu çarpanlara ayırdığımız ikinci dereceden denklem ya çarpım pozisyonunda ya da bölüm pozisyonunda fark etmez. Her bir çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitleyeceğiz. Px'i sıfıra eşitleyeceğiz. Qx'i sıfıra eşitleyeceğiz ve denklemlerin bütün reel kökleri bulunacak. Bu bir. Daha sonra bulunan reel kökler tablo yardımıyla. Peki hocam bu tablo nasıl bir tablo? Şöyle bir tablo çizeceğiz arkadaşlar. Diyelim ki işte kökleri bulduk. Şöyle çizgiler çekeceğiz. İşte diyeceğiz ki diyelim ki 3 tane kök bulduk. Burası birinci kök x1 olsun. İkinci kök x2 olsun. Üçüncü kök x3 olsun. Burası fonksiyonumuzun durumu. Daha sonra küçükten büyüğe doğru sıraladık. Daha sonra Px ve Qx'in en büyük dereceli terimlerinin işaretlerini çarpıyoruz. İşaretleri çarptıktan sonra yani bu polinomların ya da bu ikinci dereceden denklemlerin katsayılarını, en büyük dereceli katsayılarını çarptıktan sonra buraya ya artı ile başlayacağız ya da eksi ile başlayacağız en sağ tarafta. Her bir köke gelince burada arkadaşlar eğer buradaki x1 sayısı tek adetse buna biz tek katlı kök diyeceğiz. Ya da buradaki herhangi bir köküm çift adetse buna çift katlı kök diyeceğiz. Tek katlı köklerde artılar eksiye dönüşecek ya da eksiler artıya dönüşecek. Çift katlı köklerde ise işaret değişmeyecek. Bakın bunun altını tekrardan çiziyorum bakın. En sağdan en sola doğru gidildikçe tek katlı da işaret, çift katlı da değiştirilmez. Peki hocam tek kat ne demek, çift kat ne demek diye tekrar bunu not almanızı istiyorum arkadaşlar.
Bir kökün toplam sayısı tek adetse buna tek katlı kök, toplam sayısı çift adetse buna çift katlı kök denir. Şimdi gençler bakın, bunu anlamanın yolu uygulamaları lütfen dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Şimdi başlıyorum bakın arkadaşlar birinci sorudan. Şimdi bu iki zaten x çarpı 1 eksi 2x ifadesi çarpanlara ayrılmış bir ifade. O zaman buradaki her bir çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. Buradaki ifadelerden x eşittir 0 birinci çarpan, yani buradaki x1 dediğimiz eleman 0 birinci kökümüz. Daha sonra 1 eksi 2x eşittir 0 dersem buradan gelen ikinci kökümüz 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu tabloya yerleştiriyoruz bakın. Tablomuzu şöyle çiziyoruz. En solda 0, en sağda 1 bölü 2. Şimdi bakın burası büyük eşittir olduğu için arkadaşlar, eşitlik olduğu için bu sıfırı yazdıktan sonra şöyle içine dahil olduğu zaman mutlaka tabloda şöyle dolduruyoruz. Aynı şekilde 1 bölü 2'de kümenin bu eşitsizliğin elemanına dahil olduğu için burada eşitlik sembolü olduğundan bunu bu şekilde içini boyuyoruz. Bakın şimdi. Peki hocam buraya artıyla mı başlayacağız, eksiyle mi başlayacağız? Bunu karar vermenin yolu buradaki x derecenin katsayısının önünde ne var? Artı var. Burada da ne var? Eksi var. Bakın eksi 2x önünde, x'in önünde en büyük derece burada x. Bu ikisinin çarpımından arkadaşlar şunu eksi. Dolayısıyla bunları şuraya alayım hatta. Şöyle sevgili gençler. Bakın bu işareti nereden belirlediğimi görmeniz açısından. Tamam mı gençler? Şuranın işareti bu ikisinin çarpımından eksi olur. Şimdi köke geldiğim için tek katlı kök. Bu 1 bölü 2'den bir tane var. Burası artıya dönüşür. Bu da yine köke geldiğim için neye dönüştü? Eksiye dönüştü. Peki hocam biz şimdi hangi aralığı alacağız? Bu arası normalde eksi sonsuz. Bakın onu da yazalım. Her zaman yazmanıza gerek yok ama tabloda burası eksi sonsuz, burası artı sonsuza giden bölümdür. Şimdi sevgili gençler dikkatinizi çekmek istiyorum. Ne dedi soruda? Büyük eşittir. Yani bunun anlamı eşitsizliğin artılı olan büyük sayıları, sıfırdan büyük olan bölgeyi tarayacaksınız. Tarıyorum bakın. Sıfırdan büyük olan bölümü tarıyorum. İşte benim sorumun cevabı bu oluyor. Çözüm kümesi eşittir. Şimdi bunlar dahil olduğu için sıfır kapalı aralığı yapıyorum. Sıfır kapalı aralık 1 bölü 2 kapalı aralık yapıyorum. Dolayısıyla bu sistemde cevabım A şıkkı geliyor. Arkadaşlar olay bu kadar net ve kolay bir şekilde yapılıyor. Şimdi olayın pekişmesi için örneklerime devam ediyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Bakın burada ikinci dereceden bir denklem var. Ve bu çarpanlara ayrılmak zorunda. Şurası bir kere x kare eksi 9 dediğimiz kavram iki kare farkını barındırıyor. Şunu biraz aşağı çekmek istiyorum. Yani burası x'in karesi eksi 3'ün karesi.
Şuradaki 20 sayısı da 5 çarpı eksi 4 şeklinde çarpanlara ayıracağım. 5 ile eksi 4'ün çarpımı eksi 20. Toplamları da x'in önündeki artı 1'i verdiği için bakın bu ifade şimdi 2 kare farkı. Birinci ifade x eksi 3, x artı 3 diye iki kare farkından çarpanlarına ayrılır. İkinci ifade x artı 5, x eksi 4 diye çarpanlarına ayrılır. Burası küçüktür 0. Bakın her bir çarpanı ayrı pozisyonda yazıyorum. Şimdi burada 4 tane çarpan var ve 4 tane kök bulacağım. Burayı 0'a eşitlersem x eksi 3 eşittir 0. Buradan gelecek olan birinci köküm 3. X artı 3 eşittir 0. Buradan gelen köküm eksi 3 gençler. X artı 5'i de 0 eşitleyeceğim. Buradan gelen köküm arkadaşlar eksi 5. Şurası x3 olsun. Üçüncü köküm. Son olarak x eksi 4'ü 0'a eşitleyeceğim. Buradan gelen dördüncü köküm de artı 4. Sevgili arkadaşlar hemen tablomuzu çiziyoruz. Olayımız çok basit ve kolay dedik. Tablomuzda en solda birinci kök, ikinci kök, üçüncü, 3 ve 4 numara kök. En sola en küçüğü yazacağız bakın. Yani hocam burada 3 dedik ama sıralamanın önemi yok. Yani birinci, ikinci, üçüncü derken buradaki anlatmak istediğimiz şu. En soldan en küçük sayıdan başlıyorum. Eksi 5. Sonra eksi 3. Sonra artı 3. Sonra 4. Burası eksi sonsuz tarafı. Burası artı sonsuz tarafı. Şimdi hocam bu elemanlar peki bu kökler bu eşitsizliğe dahil mi? Değil. Peki dahil olmazsa ne olacak? Yani burası küçük eşittir değil, küçüktür. O zaman böyle içlerine tek yuvarlak atıyorum bakın. Niye tek yuvarlak atıyorum onu da söyleyeyim. Not almanızı istiyorum. Bunların her birinden birer adet olduğu için bunun bir tane olduğunu göstermek açısından birer adet olduğunu gösteriyoruz. Şimdi geldik hocam işaret belirlemeye. İşareti tekrar gösterelim arkadaşlar. En büyük dereceli terimler x kare. Önünde ne var? Artı. Bakın şimdi şuraya ok çektim. Birinciden artı geldi. En büyük derece x kare. Önünde ne var? Artı. 2 artının çarpımı buraya kesinlikle ne olarak yansıyacak? Artı olarak. Köke geldim, işaret değiştirdim. Köke geldim, işaret değiştirdim. Köke geldim, artı eksiye döndü. Köke geldim arkadaşlar tekrar eksi artıya döndü. Şimdi normalde benim çözüm kümem küçüktür dediği için eksili olanlar. Yani küçük olan taraflar eksili olanlar. Burası çözüm kümemin elemanları. Burası çözüm kümemin elemanları. Yani normalde çözüm kümesi sevgili gençler, bakın onu da yazıyorum ya defasında. Şimdi bunlar dahil olmadığı için açık küme açık olacak. Eksi 5 virgül eksi 3. Birleşim Buradan 3, buradan da 4 açık aralığı. Bunlar kümenin elemanı değil, çözüm kümesinin elemanı değil, küçüktür olduğu için. Şimdi bizde eşitsizliği sağlayan kaç tane tam sayı değeri vardır demiş. Sevgili gençler, burada eşitsizliği sağlayan x tam sayı değerini sormuş. Kaç tane dememiş. Bakın burada tam sayı olarak sadece x eşittir 4 vardır. Eksi 4. Başka da yoktur. Şunu biraz daha güzel yazalım. X eşittir eksi 4 bu aralıkta. X eşittir eksi 4. Bu aralıkta tam sayı yoktu. 3,1, 3,2, 3,3 vardır. O zaman bu eşitsizliği sağlayan tek tam sayı vardır. O da eksi 4'tür. Yani cevabımız A seçeneğinde olacaktır. Lütfen tane tane anlaya anlaya dinleyiniz. Yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Geçtik. Hocam eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili gençler lütfen dikkat. Şu ifadeyi şöyle yazıyorum bakın. X eksi 3'ün karesi olduğu için x eksi 3 çarpı x eksi 3 yazıyorum. Neden böyle yazdığımı, çift katlı kök olma sebebini burada anlatacağım işte. Sebebi hikmetini burada çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi her birini ayrı ayrı sıfıra eşitlersem, burayı sıfıra eşitlediğiniz zaman x eksi 3 eşittir 0. X'in birinci kökü 3. Tekrar x eksi 3 eşittir 0. X'in ikinci kökü de 3. Bakın şimdi burası önemli. Bu 3'ten 2 tane adet olduğu için sevgili gençler bunu hemen şöyle bir kutu içine alıyorum. Şu arkadaşlarımın ikisi çift katlı kök grubuna giriyor. 2 tane olduğu için çift katlı. Bakın bunu hemen yazdım burada. Belirledim. Bir de x eksi 1'i 0'a eşitleyelim. Buradan da gelen üçüncü köküm 1 olsun. Şimdi bu 3'ü iki kere yazmayacağım. Bu 3'ü bir kere yazacağım ama iki çizgi çekeceğim. Bakın şimdi tabloda çift katlı kök nasıl yazılıyor? Dikkatinizi çeksin. Şimdi en solda 1 var. En sağda 3 var. Fakat 3'ten 2 tane olduğu için onu şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunlar küçüktür olduğu için kümenin elemanı dahil değiller. Çözüm kümesinin elemanı olmayacak. Yani 1'i şuraya yazdıktan sonra şuraya bir yuvarlak koyacağım. İçini doldurmuyorum. Aynı şekilde 3'e 2 yuvarlak koyacağım. Yani 2 tane olduğunu gösteriyor burada. 3 tane olsaydı 3 tane yapacaktım yuvarlağı. Bu da 3. Şimdi sevgili gençler olayın işaretini belirlemeye geldi mesele. 1. Buradaki her bir derecenin çarpanını şuraya yazalım. X'in önünde ne var? Artı. X'in önünde ne var? Artı. X'in önünde ne var? Artı. Bunların hepsini çarpınca 3 tane artının çarpımı artıdır arkadaşlar. Hocam çift katlı köke geldiğim anda bu işaret değişmez. Aynen devam eder artı. Bakın bunu oradaki 5 maddenin içinde yazmıştık. İlk 5 maddemiz çok önemli. Tek katlı köke gelince bu neye dönüştü gençler? Eksiye. Şimdi biz nereyi tarayacağız? Burası eksi sonsuz, burası artı sonsuz. Onu tekrar buraya belirtelim. Hocam biz küçük olduğu için eksiliği tarayacağız. Yani bu taraf bizim çözüm kümemizin elemanı olacak. O zaman bu çözüm kümesi ÇK eşittir. Eksi sonsuz Virgül 1. İkisi de açık aralık olacak. Zaten sonsuzlar her zaman açık aralık olur arkadaşlar. Kümenin elemanı olmadığı için, yani burası tek boşluklu olduğu için biri de kümenin elemanı olarak almıyoruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmuş oluyor sevgili gençler. Geçtik. X eksi 2, x kare eksi 4 büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, çarpanlara ayıralım mı? Ayıralım. Şimdi x eksi 2. Şurası x kare eksi 2'nin karesi olduğu için 2 kare farkı gelecek çarpı. Buradan 2 kare farkından bir x eksi 2 bir de x artı 2 çarpanı gelir. Büyüktür 0. Her birini ayrı ayrı 0'a eşitliyorum. X eksi 2 eşittir 0. Birinci köküm eşittir 2. X eksi 2 eşittir 0. İkinci köküm yine 2. Hemen kutu içine alıyorum. Neden? 2 tane 2 geldi. Yani çift katlı kök. Şöyle arkadaşlar aldım çift katlı köklerimi. Son olarak x artı 2'ye 0 eşitliyorum. Buradan gelen köküm üçüncü kök olsun. Eksi 2. Tablomu yapıyorum. Bakın olay artık bence anlaşıldı kesinlikle. Şimdi eksi 2'yi en sola yazdım. 2'yi de arkadaşlar ne yapıyorum? Buraya koyuyorum. Şimdi eşitlik olmadığı için ikisi de boşluklu yapacağım. Yani delikli delikli. Burası eksi 2. Burası 2. Yalnız 2'den 2 tane olduğu için 1, 2. Tamam. Hocam şimdi işaret tablosunu artısını eksisini belirleyelim. Buradaki x'in önünde ne var? Artı var. Buradaki x'in önünde ne var? Artı var. Buradaki x'in işareti ne? Artı. 3 tane artının çarpımı artı. Artı. Çift katlı köke geldim. Yine artı. Tek katlı köke geldim. Yine eksi. Şimdi ne istiyor bizden? Dikkat. Burası daha çok önem arz etti. Şöyle artıları tara diyor. Burası yine eksi sonsuz. Şurası yine artı sonsuz gençler sağ tarafında. Hocam çözüm kümesi eksi 2'den kapalı artı sonsuza kadar gidiyor. Fakat burada sevgili gençler bu aralıkta 2 sayısı burayı sıfırladığı için bu eşitsizlik sıfıra eşit olmadığından bu iki sayısını çıkarmak zorundayız. Bu çözüm kümesinin içinden. Çünkü burada şöyle yazıyorum. X eşittir 2 büyük eşittir olursa kümenin elemanı olur. Kümenin elemanı olur. Ama büyük eşit olmadığı için bu sadece büyüktür olduğu için bu 2'yi attık. Bilginiz olsun. Eşitlik yok yani. O yüzden kümenin içinden attık. Eksi 2 eksi sonsuzdan 2'yi çıkarmış olduk. Cevabımız E seçeneği olmuş oldu sevgili gençler. Geçtik.
Şimdi eşitsizliklerde eşitsizliğin bir tarafı daima sıfır olmalıdır arkadaşlar. Eğer değilse diğer tarafı alınarak sıfır yapmanızı öneririz. Bu bize genellikle kolaylık sağlayacak. Şimdi hocam burada o zaman şöyle mi yapacağız diyorsunuz? X kare şu arkadaşları karşıya eksi x eksi 42 diye atacağız. Madde 5. 1. Çarpanları ayırmak zorundasınız. Kökleri bulacağız. Çarpanları ayırmanın yolu bunu eksi 7 ile artı 6 ile çarpmaktır. Niye böyle yaptım? Eksi 7 artı 6 eksi 1'i versin diye. Çarpanlarını ayırdığım zaman arkadaşlar x eksi 7 x artı 6 küçüktür 0 gelir. Buradan her birini ayrı ayrı 0'a eşitlersem artık birinci kökümün 7, ikinci kökümün eksi 6 olduğunu artık bir daha ayrı ayrı 0'a yazmıyorum. Görüyoruz. Tablomu yapıyorum. Tablomu yapıyorum. Tablo önemli. İki tane köküm var. İkisinden de birer tane var. Ve ikisi de küçüktür 0 olduğu için çözüm kümesinin elemanı değil arkadaşlar. Burası eksi 6, burası 7. Daha sonra ne yapıyorum gençler? Buradaki x'in önünde artı işareti var. İşaret tablomun en sağında nereden başlayacağımı karar vereceğim. Burada da ne var? Artı var. Artı çarpı artı artı sevgili hocam. Tek katlı kök işaret değiştirir eksi. Tek katlı kök işaret değiştirir artı. Eksi sonsuz artı sonsuz. Şimdi küçüktür dediği için bizi sadece neresi ilgilendiriyor sevgili arkadaşlar? Şu eksi 6 ile 7 arası. Çözüm kümesini normalde biz biliyorsunuz eksi 6 açık aralığı 7 açık aralığı yazarız. Ama şıklarda böyle bir şey yok. Çünkü bu ifade bazen şöyle de yazılabilir. X küçüktür 7, x küçüktür eksi 6 şeklinde de ifade edilebilir. X'in aralığı da böyle yazılır. Dolayısıyla eksi 6 artı 7 aralığında olur kıymetli arkadaşlar. Geçtik. İşte bakın bu da güzel sorulardan bir tanesi. Şimdi burada bir tarafta ne yok? 0 yok. O zaman bu x eksi 1 arkadaşımızı karşıya atıyorum. Şimdi şurası x eksi 1 bir dursun. Çarpı x artı 2. Eksi şöyle x eksi 1 diye bunu buraya aldım. Komple. Burada küçüktür 0 kaldı. Şimdi sevgili gençler her ikisinde ortak olan ne var? X eksi 1 var. O zaman x eksi 1 ortak parantezine alırsam burası şöyle olur. Buradan x artı 2 gelir. Geldi hocam. Buradan da ne geldi? Eksi 1 geldi. Küçüktür 0. Şimdi düzenleyelim. X eksi 1 çarpı x artı 2 ile eksi 1'i toplarsam burası da x artı 1 yapar. Küçüktür 0. Bakın bu ifade çok daha sempatik bir hale gelmiş oldu. O zaman buradan gelen kökümüz x eksi 1 eşittir 0 olması için x1 1. Buradan gelen kökümüz x2 arkadaşlar ne geldi? Eksi 1 geldi. Dolayısıyla işaret tablomu hemen çiziyorum. Kökümün bir tanesi eksi 1, bir tanesi Bu eksi sonsuz, eksi 1 artı 1, şöyle de artı sonsuz. Hocam hemen şu tarafta x'in önünde ne var katsayı olarak? Artı var. X'in önünde ne var derece katsayı olarak? Artı var. Artı çarpı artı. Artı ile başlıyoruz gençler. Bunlar bakın yine küçüktür 0 olduğu için dahil değiller. Çözüm kümesinin elemanı değiller. Eksiye döndü tek katlı kök olduğu için, tekrar artıya döndü tek katlı olduğu için. Küçüktür 0 dedi bize burası. O zaman taralı bölge çözüm kümemiz eksi 1 açık aralığı 1 açık aralığı olmuş oldu kıymetli arkadaşlar. Sevgili gençler, önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.